Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Sabah saat 9.30 10'a geliyor. Yani sizde 12'ye geliyor. Tabii bir saat ya da 45 dakika bir molam var. Onda da biraz yürüyüş yapayım dedim ama çok soğuk arkadaşlar. Eksi 5 derece diyor ama hissedilen eksi 10. Böyle bir yürüyüş yaparken biraz sağa solu çekeyim dedim. Ve size de biraz göstereyim İsveç'in evlerini, İsveç'in yollarını, sokaklarını. Önce bir karşıya geçmem lazım. Evet arkadaşlar, saat 10 ve şu an bakın arkadaşlar, ortalıkta pek insan da yok. Bunlar eski apartman daireleri. Bu bölgede daha önce bir kamp vardı arkadaşlar. Burası yabancıları yerleştirdikleri kamp. Küçük bir ilçe burası. 2000-3000 nüfuslu. Onları şimdi bu binalara yerleştirmişlerdi hep. Onları da sonra dağıttılar arkadaşlar. İsveç'in her yerine, her bölgesine dağıttılar. Ve böylelikle apartmanlar şu an boş, tek tük içinde oturan var. Sabahın 10'u arkadaşlar, bakın. Dışarıda bir tane Allah'ın kulu yok. Bir tane insan yok. <coughs> Bir tane hayvan desen zaten hayvan hiç bulamazsın. Kuştan başka bir canlı yok. Yani kedi köpek hep sahiplidir. Şurası transit bir yol. Sadece tırlar var. Tırlar geçiyor. Arka bir tane geliyor arkamdan. İşte gördüğünüz gibi bu 24 metre bir tır arkadaşlar. Biraz önce şehir merkezindeydim. Her yer kapalı. Sadece bir tane market açık. Yok böyle bir şey ya. Şuralara bakın. Bomboş. Ne bir çocuk top oynuyor, ne dışarıda koşuşturan var, ne bir bisiklet binen var. Çok garip arkadaşlar. Dediğim gibi tırdan başka tek tük ufak araç geçiyor. Onlar da zaten mecbur işe gidenler. Şimdi şöyle ara sokaklara girelim. Arkadaşlar burası okula giden bir yol. Yani şu cadde okula giden bir yol. Öğrencilerin burada cirit atması gerekiyor, değil mi? Ama bir Allah'ın kulu yok. Hava soğuk. Ama biz yine de ne bileyim, Türkiye'de böyle hava soğuk da olsa insanlar dışarı çıkıyor. Yani bir sosyal bir hayat var. Burada da bir sosyal hayat var ama Türkiye'deki gibi değil.
Türkiye'de herkes birleşiyor, toplanıyor, bir yerlere gidiyor. Burada da toplanıyorlar ama evlerde toplanıyorlar. Fest yapıyorlar, yani parti falan düzenliyorlar. Şöyle biraz sağa solu çekelim. Eski bir karavan var içeride. İki tane Volvo atmışlar oraya. Arkadaşlar sol tarafta bir ev var gördüğünüz gibi. Sarı bir ev. Onun çatısının ne kadar eski olduğunu görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu evin değeri nereden baksanız 1 milyon, 1,5 milyon krondur. Ama o çatıyı yapmak, inanın şu çatıyı yapmak herhalde bir 300 bin liraya mal olur. Burada işçilikler çok fahiş para. Zaman çok fahiş para. Yani büyük ev burada başa bela arkadaşlar. Ev almak da, ev alıp da kurtulamıyorsunuz. Önemli olan o aldığınız evin ne kadar sağlıklı olduğu. Bakın arkadaşlar, adam bahçesi, tarlası var ama şu bahçeye, tarlaya, her tarafa adam kendisi yapmak zorunda, temizlemek zorunda. Bu kolay bir iş değil. Öyle rahat görünüyor ama öyle bir rahat görünecek bir iş değil arkadaşlar. Şuradan geçeyim karşıya. Şu ileride zaten okul vardı. Şuradan aradan geçeyim gideyim. Çok çok soğuk arkadaşlar. O yüzden yolu kısaltıyorum. Biraz da şöyle. Bakın arkadaşlar, şurada bu binaya ait apartman burası. Şurada da gördüğünüz kutular var. 9 tane kutu var. 9 tane evin adresinin posta kutusu onlar. Belki şuradan biraz daha iyi görünebilir. Şöyle göstereyim. <laughs> Of, çok soğuk arkadaşlar. Buralar şehir merkezi olduğu için, yani bu ilçenin merkezi olduğu için merkezlerde genelde apartman arkadaşlar. Bakın mesela arkadaşlar, şu apartman, sağdaki apartman. Diyelim buranın kirası aylık 5000 lira. Bu park yeri o eve dahil değil arkadaşlar. Bu park yerini de siz ekstradan kiralamak zorundasınız. Ekstradan kiralamak zorundasınız ki buna da ekstradan bir ödeme yapasınız. Bakın arkadaşlar, posta aracına bakın. Sol taraf, sağ tarafta direksiyon.
Bakın adam postadan bakıyor. Direksiyon sağ tarafta. Gördünüz mü? <laughs> Galiba bu post şirketi İngiliz şirketi. O yüzden araçlar direksiyonu sağ tarafta. Onları da sürmek bir acayip sıkıntılıdır. Neyse arkadaşlar. Şurada bakın mesela arkadaşlar, aşağıda garajlar var. Şu gördüğünüz garajlar da evi kiralıyorsunuz. Artı ekstradan garaj istiyorsanız garajı kiralıyorsunuz. Tabii ki de eğer ki garajda sıra çok yoksa sizi hemen veriyorlar. Yoksa diyorlar ki sırada beklemeniz lazım. Boşalan bir garaj olursa bunu size ayarlarız diye. Siz de bekliyorsunuz şansınız artık. Ne kadar tutarsa, ne kadar kaç ay beklerseniz. Evet arkadaşlar, şimdi burası tam ana merkez bu ilçenin. Sol tarafımda bir devlet binası var ama bilmiyorum oldu bir yani ilçe binası. Şurası da yan tarafında sağlık ocağı. Covid-19 test yapılıyor burada. Yol çalışması var. Şöyle göstereyim. Burası arkadaşlar sağ tarafım hastane. Yani sağlık ocağı. Buralarda bile bakın arkadaşlar, bu araçları park ederken kafanıza göre park edemiyorsunuz. Bunların hepsinin yeri var. Siz aracınızı başka yere park ediyorsunuz. Burası arkadaşlar kütüphane. Evet, burada da şey yapabiliyorsunuz. Kırtasiyelik işlerinizi halledebiliyorsunuz. Fotokopi çekme işlemleri falan burada yapılıyor. Bakın arkadaşlar saat 10.30, 10.30 ile 11 arası fika saati. Hiçbir işçi çalışmıyor gördüğünüz gibi. Şu an kahve içiyorlardır ya da ha, evet kahve içiyorlar. Hiç kimse çalışmıyor bakın. Olduğu gibi bırakmışlar araçları. Bir tek çocuk var, o da gidiyor galiba. Gördüğünüz gibi. Burası merkez, büyük bir market var orada. Hatta şöyle merkezden gidelim. Size biraz merkezi göstereyim nasıl bir yer olduğunu. Burada arkadaşlar aracınızı buraya park edip yan tarafta büyük bir market var. İşte Migros gibi düşünün, işte Tansaş gibi. Aracınızı buralara park edip onun da zamanlı arkadaşlar 2 saat önüne bir saat koyuyorsunuz. 2 saatlik şey var, zamanı var. Aracınızı öyle park ediyorsunuz. Bakın şurası. Sabah 9 ile 8 arası açıklar. Şöyle bir girişi var.
Banka diye bir şey yok arkadaşlar. Banka şubeleri yoktur zaten. İsveç'te banka şubesini bulamazsınız. Tek yani vardır da büyük şehirlerde vardır. Bakın burada bir tane bankamatik koymuşlar. Tamam işte bu ilçeye bu yetiyor. Para yatır, para çek. Burası bir şirket, kapalı. Karşısı dükkanlar boş, kapalı. Karşıda pizzacı vardı. Biraz önce ben geçtiğimde kapalıydı. Şimdi yeni açmışlar. Bakın yeni açılmış. Şimdi karşıya geçelim. Daha yeni açılmış. Işıklarını bile yakmamışlar. Bakın arkadaşlar, ölü şehir. Bir tane insan yok. Ya şöyle bir tane karşıma insan gelse de bir selam versem değil mi? Yok. Bakın sağlı sollu. Şurası bir şirket, ev şirketi kapalı. Buralar hep kapalı. Burada hediyelik bir şeyler satılıyor, ne bileyim, albümler, kendi kültürlerine yansıtan şeyler satılıyor. Bunlar kapalı. Burası bizim bir Iraklı abi vardı. Onun dükkanı. Adam iflas etti, kapattı. Koca market. Burası bizim otobüs istasyonumuz. Şu an otobüs yok bu saatte. Kapalı. Burası otobüs istasyonuna ait. Tren istasyonuna ait. Şu karşıdaki bina da, kırmızı bina da eski bina, eski tren garı, kapalı. Bakın arkadaşlar, benim aracım da orada. Burası da bir park yeri. Burada 24 saat park yapabiliyoruz sadece. Onda da şey lazım. Zaman kağıdı koymamız lazım arabanın önüne. Yoksa ceza yazıyorlar. Tren yolu var burada. Tren yolu. Artık tren burada durmuyor arkadaşlar. Transit geçiyor bu yolu. Şöyle transit geçip gidiyor arkadaşlar. Bu taraf Stockholm, bu taraf Örebro. Göteborg, Malmö, Almanya diye gidiyor. Göteborg. Göteborg Türkçesi. Göteborg İsveççe'ye çevrilmiş hali. Arkadaşlar inanın iyi soğuk var. Ellerimde eldiven olmasına rağmen hissetmiyorum hiçbir şey. Bakın arkadaşlar. Bu evlerin çoğunun apartman girişi kapalıdır. Ya kod vardır ya da evlerde herkesin kendine göre anahtarı vardır. Çünkü misafirlik olayı burada yok. Kimse misafirliğe gelmiyor. O yüzden kimsenin de senin kapını gelip çalmasına da bir sebep olmuyor. Evde yaşayanlarda anahtar var. Anahtarını kullanıp çekip giderler. O yüzden bu tarz şeyler yok burada arkadaşlar. Akrabalık olayları falan. Böyle şeyler burada yok.
Of. Çok fena soğuk arkadaşlar. Audi A6. Kral araba. Passat burada çöp arkadaşlar. Duster burada çöp. Gördüğünüz gibi sadece birkaç çalışanlar var. Onlar geçiyor. Posta kutuları var. Çöpler var. Çöp kutuları bunlar ayrışıyor arkadaşlar. Plastik, cam, kağıt diye. İşte eski istasyon. Burası eski istasyon. Eskiden burada duruluyordu. Şimdi artık tren durmuyor arkadaşlar. O yüzden kullanılmıyor, kapatıldı. Sadece otobüs taşımacılığı var. Tren iptal oldu. İyi ki de iptal olmuş. Yoksa bizim mesleğimiz elimizden giderdi. <laughs> Uf. Çok kötü ya. Bu ne soğuk. Ben de diyorum otobüsün harareti niye kalkmıyor? Çivi gibi soğuk var arkadaşlar. Evet dostlar. Gördünüz İsveç'in halini. İsveç'in %90'ı bu şekildedir. Çok büyük şehirler işte Stockholm, Göteborg, Malmö, Västerås, Örebro. Böyle yerlerde insanlar dışarıda vardır. O da çok az bir şekildedir. Onun dışında herhangi bir kimseyi göremezsiniz dışarılarda arkadaşlar. Herkes içeride evlerinde. Zaten hava soğuk. Öğlen bu saatlerde genelde çıkarlar. Çünkü bu saatlerde havanın en çok ısındığı saatlerdir. Yani öğlen 12 gibi ısınır hava biraz. Güneş varsa. Yoksa böyle buz gibi kötü bir havadır. Kimse dışarı çıkmaz arkadaşlar. İsveçliler genelde diyalog kurmazlar kimseyle. Kendilerine kapanık, işlerine kapanık, kendi halinde yaşarlar. Ama bana kimse karışmasın. O moddadırlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane adam var mı? Burası organize bölgesi. Şöyle bir bakın. Bir tane insan var mı? Şu karşıda yaşayanlar bir tanesi balkonda var mı? Kimse yok arkadaşlar. Şöyle bakın. Anca işte taşıma işi yapanlar, işte bizim gibi otobüs şoförleri ya da tırcılar. Çünkü bu ülkenin bel kemiği tırcılar arkadaşlar. Tırcılar olmasa, taşımacılık olmasa bu ülke batar. Çünkü bir şey yetişmiyor. Bütün gıdalar dışarıdan geliyor, hazır geliyor. O yüzden burada korona zamanında şeyi durdurmadılar. Transport işini durdurmadılar. Sadece tırcılara şey verdiler. Geçiş hakkı verdiler. İşte karşıda da görüldüğü gibi tır geliyor. Nerenin tırı bu? İsveç tırı.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar buradan yüklüyorlar. Gönderiyorlar. Ya da buraya geliyor. Bizim otobüslerin olduğu yerde arkadaşlar. Mesela otobüsü park ettiğimiz yerde orası da bir tır şirketinin yeri. Adamlar sabah 5'te 4'te benimle birlikte işe başlıyorlar. Ölü şehir arkadaşlar, buyurun. İşte iş. Burası bir marangoz. Ne ses var ne seda var. Nasıl çalışıyorlar, nasıl gidiyorlar anlamış değilim. Bakın arkadaşlar, burası koca bir tır şirketi, bir şantiye. Gerçi belki yemek şey saati, kahve saati de. O yüzden yemekte olabilirler ya da kahvede olabilirler. Da yani hiçbir insan olmaz. Hepsi içeride arkadaşlar. Ay ay. Evet dostlar. Bizim küheylen yatıyor burada. Haftaya uzun olan dingilliği alıyorum. Çünkü haftaya galiba diğer bir sıraya geçeceğim. O bundan eski bir araç. Ama dingilli. Biraz daha ağır bir araç. Of. Güzel. Evet dostlar. Bugün böyle bir video çektim. Halimden de anladığınız gibi ne kadar soğuk bir hava var. Kötü bir hava var. Yani eksi 3, eksi 4 gösteriyor ama hissedilen eksi 11, eksi 12'den aşağı değil, buna eminim. Arabanın içi bile buz kesmiş. 26 dereceydi arabanın içi. Bugünlük böyle bir video çektim. Bir İsveç'teki hayatı göstereyim diye size. Yani sıradan bir gün. Kimler var, kimler yok. Onları göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi kimse de yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.